Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere LibreOffice e, Impress'te video ekleme hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Impress sunumumuzu açıyorum. Burada herhangi bir Impress hazır şablonu seçtikten sonra Impress'imizi büyütüyorum. Önce eklemek istediğimiz alanı seçip şurada yukarıda ses veya video ekle diyorum. Onu tıkladıktan sonra masa üstünde Pixabay'dan bir tane video indirdim. Ücretsiz olarak. Bunu konumlandırmamızı yaparak burada isterseniz boyutunu da ayarlayabilirsiniz. Bakın şurada büyütüp küçültme de yapabiliyorsunuz. Burada bir şey yapıyorsunuz. Bakın şurada ortam yürütücüsü açıldı. Buradan isterseniz videonuzu, eklemiş olduğunuz videonuzu görebilmektesiniz. Bu şekilde ses veya müziklerinizi ekleyebilirsiniz. LibreOffice Impress'te video ekleme bu kadar basit olup istediğiniz şekilde burada oranını, boyunu, ondan sonra yürütülüp yürütülmeme şeklini şurada dikkat ederseniz yineleme dediğimiz zaman bu video hiç durmadan bu slide gösterildiği müddetçe video döner durur. Bu şekilde videomuzu ya da ses dosyamızı ekleyebilmekteyiz. Şurada görmüş olduğumuz eklentimiz yeterli. Umarım bir fa- faydalı bir çalışma olmuştur. Teşekkür ederim.